Bütün acılarınızı bu videoya toparladım. Acı çekmeye hazırsan öncesinde kanala abone olmayı unutma. Abla ne yapıyorsun? Çok güzel karpuz ve lastik değil mi? Ah. Abi burnunuza kesin hayatınızda bir kez bile böyle bir darbe almışsınızdır. Burnum zonkladı şu an bak. O sızlama geldi mi? Buruna böyle gelir. Ah. Çok güzel bir video olacaktı ki. Abi kılıç yamuldu ya. <laughs> Nasıl olabilir? Kılıç onu ne güzel şöyle diye kesip alacaktı. Kılıç yamuldu ya. Ya ama bak ben şu an rahatlayamadım abi. Kılıç nasıl yamulur ya? Bunu neyden yaptınız? Kimler hayatında bir kere bile yanlışlıkla çürümüş süt içti bir görebilir miyim? Abi bak bunu böyle içersin. Böyle ağzının tadı falan kaçar. İğrenç bir şey olur. O dolapta beklemiştir. Sen de onun tarihine bakmamışsındır. Açarsın dolabı. Aa süt dersin. Dikersin. Buralardan böyle ekşi ekşi akar gider. Rahatsız edici video yap. Evet. Ya abi ortası niye boş? Düzenleme videoları ama rahatsız edici. Evet. Güzel. Şu an iyi. Okey. Nereye boş bırakacaksın? Ya onu niye ters koyuyorsun ya? Sinirlerimi bozdun. Ben bu videoyu çektikten sonra gidip uyuyacağım. Şu an gecenin saat bilmem kaçı. Ne kadar güzel bak ben böyle uyuyacaktım. Bak şimdi böyle uyuyacağım. Hepimizin yaşadığı şey, kola koyarsın. Sonra dersin ki aa bardağın hepsi doldu artık bırakayım. Bardağın şu kadarı dolmuştur. <laughs> Abi iğrenç bir şey ya bak. Kesinlikle böyle evet bardak boş evet böyle oluyor. O yüzden içecekseniz eğer böyle gazlı içecekler falan. Bak bardağı koydun ya, bardağı yamuk tutman lazım ki hani köpürmesin diye. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Sandviç öyle kes. Hayır. Evet öyle de olur. Okey. Ne? Ha bu da olur. Evet. Kes artık şunu. Ya <laughs> hayır ya. Hepsi olurdu ya. Bak şu an tadım çok kaçık. Rahatım bozuldu. Çok güzel. Kilden yapılmış şeyler, çömlekler falan böyle bozulunca siz de sinirleniyor musunuz? <laughs> İğrenç bozuluyor. Bir anda kendini bırakıyor ya. Yürüyüşe gideceğimizi söylemedi. O beyaz ayakkabılarla. Oo, rezalet rezalet. Abi bir de ayak bileğime kadar çamura battım ya. Bowling atışımı. Hadi bakayım. Aha yeşilli oradan gönderdi. Ne yapabilirsiniz ki tadımızı kaçırabilirsiniz? Bize acı çektirebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Evet, bunu nasıl yaptın ya? <laughs> İki top gönderdi. Sıfır labut vurdu. Millet bir topla hepsini deviriyor. Bunlar iki topla bir taneyi deviremedi. Bunlar dünyanın en rahatsız edici videoları. Ya, <laughs> abi niye taşırıyorsun ya? Kalemin kırılması da bak çok güzel açılmıştı. Böyle taşan şeyler beni aşırı delirtiyor. Bunu da biliyorum. Evet yeşil. Ha güzelim resmi ne yaptın ya? Abi çok güzel gidiyordu her şey. Kahvenin üstüne iki kalp çıkmasını mı bekliyoruz? Kesin çıkar, inandım.
Kesin olur, evet. Geliyor 3, 2, 1. Şu an olması lazım. <laughs> Evet, berbat. Şu sondaki hareket çok iyiydi ama ya. 3D printer. Nerede bozulacak? Çok güzel giderken bak bir yerde bozulacak. Makine hata verecek. Evet. Berbat. <laughs> Berbat oldu. Bir de şöyle bir kötü özelliği var bunun galiba. Şimdi bunu çalıştıran adam bunu çalıştırdı, uyudu. Error verdiğini bilmiyor. Bak bütün o içindeki malzeme şu an boşa gitti. İsraf oldu, ben ona üzüldüm ya. Bir insan çöpü nasıl atamaz ya? Abi o çöpü oraya nasıl atamazsın ya? Az daha uğraşsalar zaten çöpü evinin içine getireceklermiş bak. Camının altı. Abi onu vuramadı ya. O çöp bizim evin altında olacaktı ki her gün NBA şovunu sen gör. Bu ne? Ha, o rahatlatıcı. Tamam, filmini çıkarıyor şu an. Evet, nerede bozulabilir? Yo, çok güzel oldu. Aa, niye yapıştırdım bir daha ya? Neyse ama ilk kısım rahatlatıcıydı. Oradan biz rahatlamayı çaldık. Basket hadi. <laughs> Basket girsene. Abi neden girmiyorsun? Bu videoyu nasıl çekmeyi başardınız ya? Oo, hiçbir şey vermeyen oyuncak. Yine vermeyecek değil mi? <laughs> Hep böyle olur bak. Oyuncağın boynundan yakalar geri bırakır. Sekmez abi. Bu makine zaten dolandırıcılık için var. Evet. Çok güzel gidiyorsun. Evet. Ne kadar rahatlatıcı boyama bak. Evet. Evet. Harika. Evet. <laughs> Yap şovunu. Çıldırt beni. Heh. Evet. Ben neyse o yana taştığı yeri görmezlikten geliyorum. Şuraya bakıyorum sadece. O taşan yere bakmıyorum şu an. Bu ne? I harfi. Ha, camdan onu sökeceksin. Aa, ne güzel çıktı. Çok güzeldi. Ay, lekesi kaldı. Tamam, olay oradaymış. Ama çok güzel çıkmadı mı? Düşünsenize, internet paketiniz yok. Bu kağıdı gördünüz. Beleş Wi-Fi diye. <laughs> Şifreyi yazmışlar. <laughs> Hadi bakalım, vaktin varsa şifreyi gir. Bir de sonuna kadar yazdın. Der ki sana şifre yanlış. Hayda, baştan yaz hepsini. Çok sinir bozucu. Hidrolik pres ama preslenemeyen şeyler. Gerçekten tat kaçırıcı bak. O telefonun orada ne işi var abi? Bu camın orada ne işi var? Kırılır bu zaten. Olmaz ki. Bu bak, bu çok güzel gidecekti, gidemedi. Bu cam zaten. Ya hidrolik presle camın işi yok. Laptop. Ne alaka? Laptopa ne yapacaksın? Bu kesin kötü bir şeyler yapacak laptopa. Su. Evet. Yapma. Hayır, istemiyorum. Çok güzel laptoptu. Aha, ekranı gitti ya. Şu an içim cız etti bak. Garibim ekran böyle titredi falan. Bu ne? Morlu bir şey geldi. Ha, bu kaplama makinesi mi? Oo, valiz mi oldu bu? Ne oldu? Bu ne? Aynısı geldi. Evet.
Ay ne oldu? Çok kötü oldu ya. Patladı bu. Hayatımda ilk kez bunun patladığını görüyorum. Yine bu tarz bir şey herkesin başına bir kez gelmiştir. Abi bütün şeker döküldü ya. Bak tuzluktan tuzu dökerken tuz dökülür. Pul biber dökülür. Karabiber dökülür. Şeker dökülür. Bir kez bile bunu yaşamışsındır abi. Bu nasıl bir video? Niye dağıttın onları ya? Ay hamburger canım çekti. Niye üstlerine bastın? Çok güzellerdi. Yapma onu, onun içine niye döküyorsun? Ne alaka? Soslar hepsi birbirine karıştı. En nefret ettiğim şey ya. Ağzımın içerisinde soslar birbirine karışabilir. Onda problem yok. Ama masada soslar birbirine karışmayacak. Mutfak açılmıyor. Evet, raf açılmıyor. Fırını açalım. Fırını açarsak bence o raf açılabilir. Cetvel. Ha, alamıyor. <laughs> Tırnağı yok, alamıyor. Ay. <laughs> Nasıl sinirlerim bozuldu. Bunu da yaşamışsınızdır. Yere böyle bir şey düşürsün, tırnağın olmadığı için alamazsın onu. Onun da basit bir yolu var abi. Alamıyor mu? Üfle alttan, hemen ucu havaya kalkar, tutarsın orada. Bunu kimler yaşadı? Abi gidiyorsun şu makineye para atıyorsun. Abi makine sana vermiyor ya. Yemeğimi vermiyor ya. Daha ne olabilir ya? Yemeğimi vermiyor. Bak onu da düşüremedi bu arada. Orada takılı kalan kaldı yani. Bak tepeden gelenin mesela onu düşürmesi lazımdı. Yok. O artık nasıl sıkıştıysa oraya o kaldı o. Parasını alıyor, yemeğimi vermiyor ya. Ne kadar acayip. Olayların tamamlandığını göremeyince insan beyni sinirleniyor. Ya en azından Mert beyni çok sinirleniyor şu an. <laughs> Ona vurduğunu göremiyorum ya. Onların dağıldığını göremiyorum ya şu an. Çok kötüyüm ya. Gerçekten çok kötüyüm. Hepimizin başına gelen rahatsız edici şeyler. Bardaktan bardağa bir şey dökünce su alttan gider. Bu havlular böyle yırtılır. Çorapların ıslanır. Oradan kıyafet de ıslanır. Oh! <laughs> Ne kadar güzel ya. Çok iğrenç bir video. Musluk. Ne oluyor? Yavaş yavaş açıyorsun. Ay, ne kadar kötü bir hareket. Ay, o delikten gidiyor bir de. <laughs> Ne kadar iğrenç. Abi ne yapıyorsun? Oo, dikkat et. Düşeceksin sanki, sen düşeceksin gibi. He, evet, içeceğini içtin. Hadi başarabildin mi? Yok, başaramadın. <laughs> Çok da havalı gidiyordu ama ya. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Acı çektiğimiz bir video oldu. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.